İç direnci önemsiz, özdeş piller ve özdeş lambalarla kurulan elektrik devreleri şekil 1 ve 2'deki gibidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Burada parlaklık sorarsa parlaklığı potansiyelden yorumlamak daha sağlıklı olur. Pillerin tükenme süresi sorduğu zaman da üreteçlerden çekilen akıma bakmamız lazım. Yani zaten lambalar da piller tükenene kadar ışık verdiği için lambaların yanma süresi demek pillerin tükenme süresi demektir. Önce bir parlaklık kıyaslaması yapalım. Şöyle biraz zoomluyorum ben. Şöyle diyeyim. Üreteçler ve lambalar özdeşmiş. Şunun potansiyeline V desem, buraya V desem, bir de ufak bir harflendirme yapacağım. Şuralara A harfi dediğimde A, A, A. Şuralarda B, B, B olsun. Şimdi AB arası potansiyel V kadar. O zaman her gördüğüm AB'nin V kadar potansiyeli olması lazım. Şu X lambası ve yanındaki lamba da AB arasında kaldığı için bunların potansiyeli toplamda V olması adına V bölü 2, V bölü 2 olur. Sonra geliyoruz yan devreye. Yan devrede üreteçlerin potansiyelini yine V, V dedik. Özdeş üreteçler. Yine harflendirsem şuraya A, şuraya A, şuraya A derim. Önünde kimse olmayınca aynı harfi verebilirim. Buraya B dediğim zaman önümde kimse yok. Burası da B. Önümde kimse yok. Burası da B derim. Şimdi AB arası 2 volt burada. V, V daha 2 volt. AB arası 2 voltsa her gördüğüm arası, AB arası 2 volt olacak. Şu lamba da 2 volt olacak. Y lambası da 2 volt olacak. O zaman Y lambası X lambasından daha parlak yanar. Bakalım X lambasının parlaklık ışık şiddeti demek aynı zamanda. X'in ışık şiddeti Y lambasından küçüktür demiş. Şu doğru. Bize yanlış olan şeyi soruyor. Başka parlaklıkla alakalı bir bilgi yok. Sonra neye bakalım? Sonra da lambaların ışık verme süresi, üreteçlerden çekilen akım. Hatta gerçi bir de E şıkkını da çözebiliriz şu an. Y lambasının uçları arasındaki potansiyel fark X lambasına göre daha büyüktür. Evet. Y'ninki 2V, X'inki V bölü 2. Şu da doğru. Evet, bu da doğru. Şimdi 3 tane şıkkımız kaldı. Bunun için de biraz akımlarla uğraşmam gerekiyor. Bunu da şöyle yapacağız. Şu potansiyelleri bir silmem gerekiyor. Rahat görün. Burayı hallettik. O yüzden şurayı bir sildim ben. Şimdi dirençler özdeş olduğu için dirençlere ben R desem şöyle. R desem, R desem, R desem. Yani tutup da şöyle V eşittir I çarpı R deyip I eşittir V bölü R demektense istersen rakam verelim. Rakamlarla daha net görelim istersen. Şöyle yapalım. Ben R'lere ikişer ohm diyeyim. Şuralar 2 ohm olsun. Şöyle hafif geri alayım. Şu R'ler her birine 2 ohm dersem 2 ohm bu. 2 ohm bu. 2 ohm bu. 2 ohm bu olsun. R ile falan uğraşmayalım. Potansiyelleri de 10'ar volt diyelim gitsin.
Potansiyeller de 10 volt burası olsun. 10 volt burası olsun. Aynı şekilde burası 10 volt olsun. 10 volt. Bu da 10 volt olsun. Şöyle yazarsak 10 volta 10 volt. Şimdi birinci devrede üreteçler paralel, 10 voltla 10 volt paralelse toplamda yine 10 volt yapar. Birinci devre için V eşittir I çarpı R derken toplam potansiyelim 10 volt eşittir I1 çarpı toplam direncim de burada 2 ohm ile 2 ohm seri I1 çarpı 4 olur. Buradan I1 eşittir 2,5 gelir. 2,5 amper. Yani şu ana koldan 2,5 amper akım geçer. Şöyle yazmış olayım. Şimdi ikinci devreye geleyim. Burada şu 2 ohmla 2 ohm birbirine paralel. Burası 1 ohm yapar. V eşittir I2 çarpı R dersem burada 10 volt 10 volt daha 20 volt yapar toplam potansiyelim. Seri olduğu için. 20 eşittir I2 çarpı direncim de 1. I2 eşittir 10 amper 20 amper gelir buradan. Yani burada şu ana koldan hatta ana kol dediğim şurası aslında 20 amper akım çekiliyor. Şimdi akımla alakalı neler var bir bakalım. K pilinden çekilen akım L pilindekinden küçüktür. Şurada ana kolda 2,5 var. O zaman her bir koldan 1.25 akım çekilir. 1.25 amper buradan çekilir. 1.25 amper buradan çekilir. Paralelde akımlar toplanır. İki paralel kol var. 1.25, 1.25 daha toplamda 2,5 yapar. Şimdi şurada da seride akımlar eşittir. O 20 amperlik kolu şöyle çizersem artı eksi artı eksi. Eğer şu ana koldan 20 amper akım geçiyorsa 20 amper. Şu üreteçten de 20 amper geçer. Bu üreteçten de 20 amper geçer. Seride akımlar eşittir çünkü seride potansiyeller toplanır. Dolayısıyla şekil 2'de daha çok akım çekilmiş oluyor. K pilinden çekilen akım L pilinden çekilenden küçüktür demiş. Evet, bu da doğru. Bu da doğru. Sonra gelelim lambaların yanma süresine. Şimdi lambaların yanma süresi üreteçten çekilen akımla ters orantılı. Üreteçten çekilen akım azsa lamba uzun süre yanar. Üreteçten çekilen akım fazlaysa lamba hemen söner. Daha kısa süre yanmış olur. Şimdi birinci devrede her bir üreteçten 1.25 amper çekiyorum. Çok az çekiyorum. Bu uzun süre yanar. İkinci devrede 20'şer amper çektiğim için bu daha çabuk biter. O yüzden K pilinin tükenme süresi L pilinkinden daha fazladır. Yani K daha uzun dayanır diyor. Bu da doğru.
Geriye kaldı C şıkkı. X lambasının ışık verme süresi Y lambasınınkinden azdır demiş. Hayır, daha fazladır. Neden? Burada üreteçlerden az akım çekildiği için uzun süre yanar. Yanlış olan bu. Hatta ben bunu şuna benzetiyorum bazen. İki öğrenciye sen 100 TL para veriyorsun. Biri her kantine gidişte 20 lira harcıyor. Diğeri 5 lira harcıyor diyelim. 20 lira harcayan kantine 5 sefer gidebilir. Hemen biter onun parası. Ama 5 lira harcayan her gittiğinde kantine 20 sefer gidebilir. O yüzden az harcayan daha uzun süre hani parasını cebinde tutmuş olur diyebiliriz. Burada akım az olan daha uzun süre ışık verir veya o devrede lamba daha uzun süre yanar. Bu sebepten dolayı cevabımız C olur. Biraz uzattım ama bu şekilde çözmüş olduk.